Kalabalık şehir yaşamından uzak özel bir yaşam alanı sunan, yeşili, sakinliği, huzuru bulabileceğiniz Meram'ın en seçkin noktasında yükselen Tacı Meram Villaları projesiyle Kentkon İnşaat adına şirket müdürü Halil Demir'i Yılın Lüks Konut Projesi ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz.
Şirket müdürü Halil Demir geliyor. Kırmızı halımızdan adım adım yürüyerek ödüle doğru koşuyor. Koşmuyor, yürüyor.
Tebrikler.
Normal yürüyor.
Bir fotoğraf alalım.
Yılın Lüks Konut Projesi Ödülü Kentkon İnşaat. Tac Meram.
Herkesi sevgiyle, selamla selamlıyorum. Ee, bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim.